Merhaba arkadaşlar, Ayşegülce Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere örgülerimde sıklıkla kullandığım bağcıklarımdan birkaç tanesini yapımını anlatmak istedim. İlk bağcığımın anlatımına başlayayım. İpimizden bir miktar bağcığınızın uzunluğunun ne kadar olmasını istiyorsanız ona göre bir miktar ip bu kısma ayırıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra buradan bir zincir çekerek sabitliyoruz ve bu ayırdığımız ipimizi tığımızın üzerinden önden arkaya doğru bu şekilde geçiriyoruz ve diğer ipimizle de örüyoruz. Tığın üzerinden önden arkaya doğru geçiriyoruz. Bu şekilde örüyoruz. Önden arkaya doğru geçiriyoruz ve örüyoruz. Gördüğünüz gibi çok kolay bir teknik. Görüntüsü de gayet güzel oluyor, muntazam. Çabuk da ilerliyor. Birkaç sıra daha geçeyim. Sonra bitirilişini göstereyim. Daha fazla uzatmayayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bağcığımız bu şekilde. Şimdi bir zincir çekip bu kısmı sabitliyoruz. Ve buradaki iki ipi birbirine bağlıyoruz. Bağcığımız bu şekilde. Diğer bir bağcık tekniğimiz daha var. O da çok kolay. <clears throat> Düz zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bağcığınızın uzunluğunun ne kadar olmasını istiyorsanız o uzunlukta zincir çekiyorsunuz.
Ben şimdi fazla uzun çekmeyeceğim. Sadece anlatım yapacağım için bu kadar yeterlidir sanırım. Ve e, bunu çok sık çekmeyin. Yani çok sık olmasın zinciriniz. Ve ilk zincirin içinden tığımı geçiriyorum. Karşıdan ipimi alıyorum ve şişimdeki ilmeğin içinden geçiriyorum. Zincirimin tam ortasından tığımı geçiriyorum. Karşıdaki ipimi alıyorum. İlme, tığdaki ilmeğimin içinden geçiriyorum. İp yürütüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi çok da çabuk ilerliyor. Hem de çok kolay. Son zincirimin içinden de geçireyim. Bir zincir çekip sabitliyorum. Ve yine iki ipi birbirine bağlıyorum. Bu bağcığımız da bu şekilde arkadaşlar. <clears throat> Bir üçüncü bağcık daha var. Biraz daha kalın olmasını istiyorsanız, biraz daha kalın bir bağcık istiyorsanız o zaman da bunu tavsiye ederim. bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve ilk zincirimin bu katından bir ilmek alıyor, çıkartıyorum. Buradan da bu şekilde bir ilmek çıkartıyorum. Ve buradaki, şimdi burada üç ilmek çıkardık. üç ilmeğimiz var. üç ilmeğimizden bu baştaki iki tanesini sıkı tutmamız gerekiyor. Biraz sıkı tutacağız ki içinden tığı çıkardığımızda ilmeklerimiz kaçmasın. Şimdi bu birinci ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Daha sonra ikinciyi örüyorum. Daha sonra üçüncüyü örüyorum. Tekrar yine baştaki iki ilmeğimi sıkı tutuyorum. Bunda hep o iki ilmekleri çok sıkı tutmanız gerekiyor arkadaşlar. Şu an ben biraz kaydırdım galiba. Bu şekilde.
Birinciyi örüyorum. İkinciyi ve üçüncüyü. Bu modelimiz ilerledikçe kendini gösterecek arkadaşlar. Biraz daha yapayım. Ondan sonra modelin tam şeyini daha iyi gösterebileceğim size. Şöyle biraz bu hareketi yapıyoruz biraz arkadaşlar. Şimdi modelimize bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi bağcığımız bu şekilde oluyor. Şimdi ben şöyle bitiriyorum arkadaşlar. Bunu bu şekilde örüyorum. Daha sonra bu ikisini birlikte örüyorum. Sonra da bu ikisini birlikte örüp bir zincir çekip bu şekilde bitiriyorum. Evet, bağcığımız bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş, çok güzel bir bağcık tekniği. Umarım videomuz sizlere faydası olmuştur arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.